Türkiye'de en çok Antalya'nın Aksu ilçesinde üretilen düğün çiçeği yurt dışından oldukça talep görüyor.
Yan goncaları koparalım.
Dekar başına yüz elli dal yıllık hasadı gerçekleştirilen düğün çiçeğinin tanesi iki lirayla beş lira arasında satılıyor.
Ortadakini alıyoruz, yandakiler kalıyor. Yani bunu koparmamız hem daha erken hasada geliyor, hem de daha düzenli geliyor.
Özellikle üretim aşamasının zorluğu nedeniyle herkesin ekmeye cesaret edemediği bitki, zahmetli bakım ve hasat süreciyle de dikkat çekiyor. Düğün çiçeklerinin Avrupa ülkeleri tarafından tercih edildiğini belirten üretici Yasin Başkurt, Almanya ve Hollanda'da çiçek mezatına gönderiyoruz diyor.
yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Aile şirketi Geli Tarım.
Ne yapıyoruz burada Yasin Bey?
Ee, kesme çiçek e, dikiminden e, sökümüne kadar e, bütün işlemleri yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Toplam yüz elli dekar. Komple kesme çiçek, e, çeşit olarak sprey karanfil, standart karanfil, ranunculus, Dianthus barbatus, Hüsnü Yusuf dediğimiz, Green Trick, o da bir Hüsnü Yusuf çeşidi. E, anemon, dağ lalesi. Bir de ornitokalium var, düğün çiçeği.
Düğün var.
yüzde doksan beş yurt dışı, yüzde beş yurt içi.
Nereye gidiyor? Hangi ülkelere gönderiyoruz?
E, Almanya, Hollanda.
Almanya.
Satış fiyatı ortalama sekiz ile on euro sent arası. Yani iki lirayla bir buçuk lira arası. Yurt içi elli kuruşla bir lira arası. Dönümden yüz elli bin, e, toplam on milyon falan kesiyoruz. on milyon dal.
Yıllık on
Avrupa ülkeleri. Yani biz Hollanda'ya gönderiyoruz, Almanya'ya gönderiyoruz. İkisi de e, çiçek mezatı oralar.
Evet.
Dağıtımı oralar yapıyor. Hani oradan bütün dünyaya dağılıyor.
Dağılıyor.
Düğün çiçeği e, çok özel bir çiçek. O yüzden kimse yapmıyor. Hani Türkiye'de çok yetiştiren yok. E, Türkiye'de en çok yapan biziz.
Siz mi? Tek misiniz? Evet.
E, bir iki kişi daha var, onlar az yapıyor. Biz yaklaşık yirmi yıldır yapıyoruz. E, yetiştirmesi çok zor ve riskli olduğu için kimse yani yetiştirmeyi tercih etmiyor. Ama e, fiyatı iyi oluyor. Düğün çiçeğinde beş lirayla iki lira arası gidiyor. Yani dönümden de yüz elli bin falan kesiliyor iyi bakması takdirinde.
Bu yurt, yurt.
Ee, okuyan öğrencilere özellikle hani hem çalışıp hem okumasını tercih ederim. Yani bu işi iyi yapmaları için e, özellikle serada hani hangi işi yapmak istiyorlarsa yani mezun olmalarını beklememesini söylüyorum. E, ben kendim de Ziraat Lisesi mezunuyum. Yani çalışarak geldim buraya yani.